Aynı tasarımdan arkadaşlar Illustrator için de yapılmış. Bunu değiştirmesini göstereyim hemen. Bunda Photoshop'ta yaptığımız gibi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Illustrator'ın kurulu olduğu dizine gidiyoruz arkadaşlar. Benim burada kurulu Illustrator. Evet, buradan Support Files olması lazım. Content kısmına giriyoruz arkadaşlar. Window. Bakın burada iSplash diye bir şey var. Bakın gördüğünüz gibi kendi ekranı. iSplash diye de aratabilirsiniz bilgisayarda. Bakın buradaki dosyayı arkadaşlar direkt buraya atıyorum. Taşı ve değiştirdim. İşlemi tamamladım arkadaşlar. Bakın şimdi Illustrator'ı açıyorum arkadaşlar tekrar. Evet, hemen şuradan. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde de değiştirildi. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki kapak tasarımını da yapıp siz de değiştirebilirsiniz. Zaten Photoshop'ta da nasıl yapıldığını anlatmıştım. Sadece dosyaların yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Gayet de şık tasarımlar yapmanızı bekliyorum.